Selamünaleyküm sevgili Abdestli Hoca takipçileri. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün ne yapacağız? Sizlerle birlikte katlanır bir masa yapacağız. Kamp masası dediğimiz katlanır bir masa yapacağız. Şöyle karşımızda malzemelerimiz var. Gerçekten çok ucuz. Ee, rahatlıkla elde, elde edebileceğiniz malzemeler. Şuradan başlayacak olursak şurada iki tane kürek sapı var. Tanesi yedi buçuk liraya aldım ben. İki tanesi on dört lira. Fiyatlarını da vereceğim ki ne kadar ucuz olduğunu göreceksiniz. Şunlar bir paletten çıkardığım tahtalar. Ee, yaklaşık sekiz adet. Ee, boylarını da birazdan yaparken vereceğim size. Şurada dört tane vidamız var. Ve sekiz tane somunumuz var. Şöyle göstereyim. Bunlar da e, dört liraya aldım. dört, on dört o. E, dört lira bu, on sekiz lira. Paleti de ücretsiz de alabilirsiniz, bulabilirseniz. Ben ücretli aldım. E, otuz liraya aldım ama e, onun sadece bir kısmını kullanıyorum. Yani dörtte e, neredeyse dörtte ikisini diyelim. dörtte ikisini kullanıyorum ki e, buna da on lira diyelim. E, on sekiz, yirmi sekiz. E, beş liraya bunu aldım. iki metre ki bunun da e, bir kısmını kullanacağım. E, bunun da kullandığım kısmını da ölçü olarak vereceğiz. Yani toplam bana vidalarıyla birlikte maliyeti, bu e, masanın maliyeti bana otuz beş lira olacak. Hep beraber yapalım. Bakalım nasıl olacak. E, güzel, gerçekten bir masa olacağını düşünüyorum. otuz beş liraya mükemmel bir katlanır masa yapacağız. Malzemelerimiz hazır. O zaman haydi başlayalım. Evet, öncelikle somonların gireceği kadar şuradan e, matkap yardımıyla deliyorum. Şöyle bir bakalım. Şöyle somonların gireceği şekilde. Tabi e, geniş olduğu için biz bunun etrafını dolduracağız. Biz bunun etrafını dolduracağız. Biraz daha deleceğim çünkü iki tane somun koyacağım. Her birine iki somun denk gelecek şekilde açabilirsiniz. Bu şekilde. Bu şekilde bütün hepsini deleceğim. Evet, şimdi e, benim matkap ucum biraz kalın olduğu için sizde daha ince varsa daha ince de açabilirsiniz. Ben somonlarım biraz daha bol geldi yerine. Somonlarımı yerleştirirken ben e, şöyle bir yöntem kullanacağım. Şöyle küçük bir tahta parçasını kenarına yerleştireceğim. Sonra somonlarımı sıkıştıracağım. Bu şekilde iki somonumu da yerleştireceğim. Şöyle çekici alayım.
Evet. Birincisini şöyle gönderelim. Aynı hizada olmalarına dikkat edin. Çünkü vidayla denk gelmeleri gerekiyor. Onun için ikisini de şöyle üst üste katarak, sıkıştırarak gönderiyorum. Yan taraflarına dediğim gibi tahta parçaları yerleştireceğim. Sonra e, ben Japon yapıştırıcısıyla bunları şöyle güzel yerleştirdikten sonra Japon yapıştırıcısını alıyorum. Şöyle güzel bir yerleştirdikten sonra Japon yapıştırıcısını alıyorum. Şöyle döküyorum. Şöyle kenarlarına güzel döküyorum. Buradan maksadımız dönmemelerini sağlamak. Şu şekilde yapıştırıcı da sıkıyorum. İyice sıkışsın araya. Bu şekilde şöyle bir deneyelim. Mesela şöyle vidamızı vidamızı bir çevirelim içinde bakalım. Olacak mı? Evet. Vidamız içinde dönüyor rahatlıkla. Bizim istediğimiz de buydu. Hatta şöyle biraz daha daha düz olmasını sağlayalım şu şekilde. Evet. Buradan geri de çıkmaz. Bu şekilde dört ayak içinde bunu yapıyoruz. Evet. Deliyoruz, sonra somonları yerleştiriyoruz. Ee, burada şunu söyleyeyim. Somon değil de siz e, şey var. Demir dübeller var. Onlar da yapabilirsiniz. Onlar da olur. Ee, onlar da internetten satın alıp yapabilirsiniz. Ben somon kullanmayı tercih ettim. Daha sağlam olması açısıyla. Bütün işlemleri dört ayağı da bütün işlemleri yaptıktan sonra bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Evet, ayaklarımızı hazırladık. Geldik masamızı hazırlamaya. Şimdi şöyle tahtalarımızı açalım. Tahtalarımızı açalım. İki tanesini ayırıyoruz. İki tanesi şöyle kenarda kalıyor. Şimdi metre yardımıyla şunun boyunu ölçüyoruz. Bunun boyu yaklaşık elli sekiz santim geliyor. Bunları da şu şekilde elli sekiz santim olacak şekilde aralıklarını ayarlayacağız. Yani boş, bırakacağımız, şurada bırakacağımız boşluklar, şurada bırakacağımız boşluklar toplamda tahtalarla birlikte elli sekiz santim olacak. Bunun için de e, metre yardımıyla bunu yapacağız. Ne yapacağız? Bir sonraki aşamada kalın lastiğimizi alıyoruz. Kalın lastiğimizi alıyoruz. Şuradan tam boyuna göre ölçüyoruz. Şöyle tam boyuna göre ölçtük. Sonra bunu keselim. Şöyle ölçtüğümüz yerden iki tane yapacağız. Şöyle iki tarafa yapacağımız için bu bir. Bir tane daha keselim.
Evet, iki tane lastiğimizi kestik. Şöyle lastiğimizi koyuyoruz. Sonra şöyle küçük benim ee, yaklaşık iki santim tarzında küçük vidalarım var. Bunlarla şöyle benim ee, şöyle kapama diyebileceğimiz vidanın şöyle içinden geçeceği şöyle kapamalarla bütün buralarda şöyle matkap yardımıyla bütün buralardan ne yapacağız? Hepsini vidalayacağız. Şu şekilde vidalarımızı, şu şekilde lastiğimizi bütün bu tahtalarımıza elli sekiz santimi dikkat edin geçmeyecek. Şu aralıklarla birlikte, tahta parçalarıyla birlikte e, buraya koyacağınız tahta parçası bizim az önce ölçtüğümüz uzunluk elli sekiz santimde, o elli sekiz santimi geçmeyecek şekilde ayarlayacaksınız. O şekilde bütün hepsini vidalayacağız. E, her birine bir tane vurmamız yeterli. Yani şu vidalardan her bir tahta parçasına bir tane denk gelecek şekilde vurmamız kafi. Şöyle aynı işlemi bunun için de gerçekleştiriyorum. Aynı işlemi bunun için de gerçekleştiriyorum ve bütün masamı bu şekilde bitireceğim. Evet, bu şekilde göstermem gerekirse şöyle birbiriyle bağlı bir masamın ilk kısmı oluşmuş oldu. Bundan sonraki kısım ayak kısımlarını halledeceğiz ve artık sona doğru yaklaşıyoruz. Masamız bitmek üzere. Bu aşamada şunu göstermek istiyorum. Şöyle tahtamızı koyduk. Yani şu tahtamızı şu şekilde üstüne yerleştirdik. Şu şekilde üstüne yerleştirdik. Şöyle sıfırlıyoruz. Şu şekilde sıfırlıyoruz. Şimdi bundan sonra yapacağımız şey çok basit. Şuralardan bir buradan, bir de bu karşıdan, sonra karşı tarafa da tahtamızı yerleştirdik. Yine bir buradan, bir de şuradan olmak üzere dört tane delik açıyoruz. Her bir yere birer tane, toplam dört tane delik açıyoruz. Sonra masamızı birleştirme kısmına, montaj kısmına geleceğiz ve masamız artık hazır olmuş olacak. Ben şimdi oraya delikleri açacağım. Sonra yine buradayım. Evet, masamızın delme işlemini de bitirdik. Şöyle gösterecek olursak hem bu parçayı deldik hem de alttaki parçayı deldik. Aynı şekilde karşısı için de yaptık. Şu köşe için de yaptık. Bu köşe için de yaptık. Artık masamız hazır. Bundan sonra birleştirme kısmına geçiyoruz. Evet, masamızı birleştiriyoruz. Somonumuzu alıyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Alt taraftan Alt taraftan yerleştiriyoruz. Sonra herhangi bir ayağımızı alıyoruz. Bakın somonlu kısmı şu taraf. Şöyle vidamıza vidamıza şöyle çevirerek takıyoruz. Bakın bu ayak, şöyle bir daha çevirelim. Bu ayak tamam. Geldik diğer ayağa. Yine kaldırıyoruz. Somonumuzu, vidamızı takıyoruz. Ayağımızın somonlu kısmından şöyle. Evet, artık masamız hazır. Şu şekilde çeviriyoruz. Evet, masamız şu şekilde görüldüğü gibi. Şöyle göstereyim. altmışa altmış santim çok güzel şöyle bir masamız oldu. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle çok güzel altmışa altmış. Şu ayağı bir tur daha, şu ayağı bir tur daha çevirdik mi yamuk duruyor, o da düzelecektir. Onu da bir tur şu ayağı da, şu ayağı da bir tur çevirdik mi o da düzelecektir. Şöyle çok güzel altmış altmış bir ayağımız, masamız olmuş oldu.